Hayatımı değiştiren psikiyatrik hasta vakasını anlatıyorum. Psikiyatri servisindeyim ve bir tane hastamız geldi. Onu hemen sedyeye yatırdık. Yalnız bu hastamız şizofreni tanısıyla gelmişti. Yani çok fazla halüsinasyon görüyordu. İşte kapı ve pencereler açıktı. Kapıları kapatın, pencereleri kapatın, içeri bir şeyler giriyor falan diyordu. Ben de o sırada damar yolu açmak için hemogram tüpüdür, biyokimya tüpüdür vesaire bu aparatları alıp gidiyordu. Ve o sıralar yine siyah giyiniyordum. Yani lacivert koyu renk bir scrubs'ım vardı. Yine siyah bir başörtüm vardı. Ve bana bakarak dedi ki siyah bir şey geliyor, gelmesin, onu almayın içeri falan demişti. Ve ben bu duruma çok alınmıştım. Yine işe ilk başladığım zamanlarda işte onu biraz yadırgamıştım. Yanlış yaptığımın farkındayım. O kadın aylar sonra yine aynı servise geldi. Fakat bu sefer yatış için değil, tanıdık bir hemşireye bir şey sormak içindi. Orada beni de gördü ve bana dedi ki senden çok özür dilerim yaptığım o davranış yüzünden. Ben şok. Nasıl bir durum yani bu, gerçekten çok şaşırtıcı bir durumdu. Bu şekilde bir psikiyatrik vaka durumu yaşamıştım. Bundan sonra artık insanları yargılamamam gerektiğini, hastaları, işte tanıları ne olursa olsun onları yargılamamam gerektiğini bana o hasta öğretmişti.